Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hile, hilelere girmiştik. Şimdi hilesiz. Eğer burada Milan ve Elma Kalabalık izliyorsa o da videosu video beğenir. Yoksa onları döveyim.
I could do this if I wanted to.
Tamam mı? Oha, kulübe bak, yetmiş bak. Abimin işte, abimin. Hep sarmıyor. Her harita varmış. Her tümünün kaç karakterlerine bak. Oo, baba, hep bütün karakterleri var. Ama bir şey yeni karakter de atmış da yok. Nerede lan? Mine var. He he. Yemin ederim yok. Spike var. Oo, oo, oha oha oha. Hepsini biz bok yedik. Haydi haydi kim yok. Profil. I am Trump. Um, I Dur. Nasıl buralar olmuşlar? Bakayım C T'ni. Direkt bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Niye sardım biliyor musun? Çünkü doğru muymuş? Ki benimki otuz üç, üç. Diğer videoda ben şeyi çıkarmıştım, neyi çıkarmıştım? Ben neyi çıkarmıştım? Lan? Oğlum ben, oğlum bunu kim yap? Oğlum bu ne ne? Heh. Oğlum enderlikte en çok kupa. Oğlum bu ne lan? Yakınlaştır. Neyse çok iyi oldu ben. Dynamike. Bakalım Dynamike'la görüyor muymuş? Aa, bu bir tanımak yok. Aa, sen de ben de bu seç. Yani seçmiyorum. Biliyoruz. Saygınmış. Ee, biz ölüm meleğiyiz. Bu bu bu. Oho, Ha, Edgar sen var mısın? Ay lan büyük. Gidin lan. Oğlum bu ne? Yuh yuh yuh. O yenildik ki biz. Ya ben bunu oynamak istemiyorum. Ya! Ya hile, yemin ederim hile. Ya çık lan çık. Çık lan. Aa, bebek gibi kaçar. Aa, aa. Aa, biz nane yemedik mi şimdi? Aa. Oo. Oğlum bu ne? Edgar seçeceğim. Ben hani ben de Edgar seçeceğim. Allah senin. Edgar, Edgar'ım nerede benim? Edgar, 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 Edgar. En iyi Knockout. Özür ben de. Lumi sesi bu mu güçsüz ya? Lumi nerede? Lumi nerede? Ya ne lan? Oğlum Lumi nerede? Ha, Lumi nerede lan? Buradaysanız yorumda söyleyin. Şurada gideceğim ben. Ya burada niye gitmiyorsunuz? Burada gidin. Burası diyor. Ne yapıyorsunuz siz? Hua! Hmm. Bence kaçmayı başarabilir diyor. Oğlum bunlar ne? Yere mi diyor?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ya gel adam sen, adam sen gel. Ya oğlum gelmiyor işte ya. Bak şu sesim gelmiyor. Nerede nerede? Evet. Ikon, evet bu. Hesaplaşma. Ne? Savaş anası. Savaş anası. Savaş. Bu boş. Usta. Turar. Boş ver. Ah, ah.
Savaşan. Dynamite Love. Artık oldu. Sabır anne e e e. Herkeste çok iyi şey var. Bir tek ben diyor. Ya bu ne? Her zaman niye böyle oluyor? Allah. Uy, come. Quick shot. Allah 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 Allah. Uy. Herkes bir. Herkes bir. Grif grif grif. Grif amca. Grif amca. Araban var mı? Var var. Teyzemin var mı? Var mı? Ne duruyorsun? Yapayım. Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Vay vay. Yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Vay vay helva yapsana. Dondurma. Dondurma. Araban var mı? Var var. Denizin var mı? Var var. Herkesin var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Vay vay helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Vay vay helva yapsana. Roket amca. Vay kötü amca. Araban var mı? Var var. Çiziğin var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne? Yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim. Şimdi of. Hala takım geliyor ya. Gel lan buraya. Benim adım da. Yeah. Oh yeah. Ya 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 ya. Beni bırakıp nereye gittin, nereye? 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 <laughs> doksan sekizler. Zabun çıktı.
İşte buradayım. Nerede nerede işte buradayım. Allah! Uy, şakşama. Quick shot. Oy. <laughs> Ağlamayın bebeler. Ağlama bebe oyna. Ağlama bebe oyna. Ağlama bebe oyna. Ağlama bebe oyna. Zebun sekta. Oğlum. Oğlum. Allah'ım. Hadi. Ölecek. İndir, indir. Aa. Bunu şimdi. Ah. Ay süper ender'i geldi. Ya ben de bütün süper enderden bitti. Almak da fena değilmiş. O şöyle de kötü. Yok. Güzel güzeldi ama şimdi Frank. Oğlum şu kötü ha, şu kötü. Şu daha iyi. Ha değil mi? Şu da daha iyi. Şu, şu daha iyi. Ya şunu almaya çalışıyorum. Son bir tane kaldı. Oradan hepsi bitmişti. Böyle gitmiştik, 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 gitmiştik. Gittik, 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 gitmiştik. Şunu alamadım. Buraya geldim. Ama buraya atamadım. O zaman altı tane elmasımız var. Hmm. O benim otuz elmas. Yok iki bin elmas alayım da. Bakalım bir boş ver. Çünkü param yok yok. Çünkü ben lan oğlum istemiyorum istemiyorum param yok. Lan param yok. Heh. Popüler. En iyi fırsat. Oh. Oh. Hocam bunu yüz altmış. <gasps> Kar. Bu kim ya? Domuz binicisi kar. Kim yok?
Wait a minute.
Ne? Mantis Rosa.
Le, tarih düşmanı Tala. Kurtlar sondajcı Zeki. Aa, ücretsiz Lopez aldım, gördün mü? Ya istiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben onu istiyorum. Oha, ne güzel. Wow, oha. Ya. Me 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 me. Lopez. Yine bir blok. Ey. Bir de ah, ileriye gireyim, gireyim mi? Ya bay bay arkadaşlar. Ve sonu böyle kapatıyoruz. Sonra çıkarak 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 ve ve.